Nihayet. Karşılaştık.
Bakalım kadınlarla çocukların karşısında olduğun kadar cesur musun?
En azından senin gibi bütün cihanı karşıma alacak kadar aptal değilim.
Hak yolunda gittikten sonra tek başına kalmışsın, ne önemi var Titus? Ama senin gibi yolunu şaşırmış iblisler bunu anlayamazlar. Kalleşlikle, ihanetle kurduğunuz düzeninizi başınıza yıkacağım. Ben ve benim soyumdan gelenler.
Bizler de öyle. Geldiğiniz cehenneme dönene kadar durmayacağız.
Hepimiz Allah'tan geldik. Ona döneceğiz. Ama birazdan sen hangi cehenneme gideceksin göreceksin.
Gel de gönder öyleyse.
Öldür beni Türk.
Sen ağabeyimin kısmetisin.
Zafer Tanrı'nın olacak.
Ona hiç şüphemiz yok. Elhamdülillah.